Bu vatan bizim. Toprağına ana gibi sarıldık. Dermanı, derdiyle bu vatan bizim. Ne usandık, ne sevmekten yorulduk. Yiğidi merdiyle bu vatan bizim. Doğar kalbimizde her sabah güneş, gökkuşağı olur sevgimize eş. Asırlardan beri kardeşiz kardeş. Dostluğun tadıyla bu vatan bizim. Beni seni alıp bize katalım, sevgi mayasını öze katalım, gönülleri bir denize katalım. Yunus'un yadıyla bu vatan bizim. Aynı kökün derunuyuz hepimiz, insanlığın yarınıyız hepimiz, Osmanlı'nın torunuyuz hepimiz. Tarihin andıyla bu vatan bizim. Anadolu oldu birlik merkezi. Bu toprakta yaptık gönül sentezi. Arabı, Acemi, Lazı, Çerkezi, Türküyle, Kürdüyle bu vatan bizim. Sel gelince gider oğul kızımız, deprem olur, artar gönül sızımız. Beraber yazılmış alın yazımız. Kaderin kaydıyla bu vatan bizim. Yiğitler dizildi Çanakkale'de, oyunlar bozuldu Çanakkale'de, bir destan yazıldı Çanakkale'de, şehadet ahdiyle bu vatan bizim. Bizi kardeş yaptı ilahi ferman, beş vakit huzurla dolar asuman. Kendine gel, kendine gel Müslüman. Allah'ın adıyla bu vatan bizim. Tarihin yadıyla, tarihin kaydıyla bu vatan bizim.